Bugün en ucuz ve en pahalı saç dönüşümlerine bakacağız. Bu saç dönüşümünün maliyeti bir dolarmış arkadaşlar. Şu an en ucuzla başladık. Evet, hiçbir şey kullanmadığımız için bir dolar sanırım. Bu arada ne kadar güzel yaptın. Ben bir dolara bu saç modelini okeyim bu arada. üç dolar ise bu saç modeliymiş. Evet. Tokaların maliyeti mi üç dolar yoksa yapımı mı? <laughs> Onu tam algılayamadım ama bayağı iyi oldu bu arada. Keşke biraz daha uzun saçlarım olsa da bu saç modelinin aynısını yapsam ya. Neyse. Uzatacağız ve bu saç modelini yapacağız. Bayağı iyi oldu bu arada. Ben üç dolara bu saç modelini okeyim. Isısız çorap bukleleriyle on dolara bir saç modeli yapıyoruz. Oha. Aşırı güzel oldu, inanamıyorum. <gasps> Ay, akordeon gibi oldu. Yaylanıyor resmen saçlar. Şuna bakın. Bayıldım ya. Gerçekten bu ısısız saç yöntemleri inanılmaz iyi değil mi? Ve bunu başarabilen insanlara deli gibi imreniyorum. Ben bir kere denedim. Hiç olmadı. Belki deneye deneye öğreniriz diye düşünüyorum, evet. Kesinlikle bu ısısız çorap modelini deneyimlemek istiyorum. Evet, yirmi beş dolara çorap yerine saç sosisiyle yaptığımız bir model bu. Bu arada ben sosisle yapmıştım. Belki çorapla yaptığım daha iyi olur. Sosisi beceremedim. Yani bu kadar uzun saçlarım yok aynı zamanda. Çok güzel oldu ya. Of, saçlara bak. Uf, çok iyi görünüyor gerçekten. Ama bence bu sosis yerine çoraplarla da aynı modeli yapabiliriz diye düşünüyorum. otuz dolara işte bu saç modelini yapıyoruz. Bir zincir. Okey. Hem de pırlantalı bir şey. Tamam, onu onun içinden geçiriyoruz. Bak böyle, ben böyle şeyleri de çok seviyorum bu arada. Güzel oluyor. Baksanıza. Ne güzel oldu ya. Sanki o, orada bir toka varmış ve hepsini sabitlemiş gibi görünüyor. Ay, özellikle saçı direkt sıkıştırarak örmek değil de böyle açarak örmek inanılmaz hoş görünüyor. Bayıldım. elli dolara bir labubu saç modeli yapacağız. İnanamıyorum. Şu an saçını boyuyor muyuz? Herhalde boyuyoruz arkadaşlar. Labubuyu biraz abartmadık mı? Tamam, güzel, hoş ama yani saçıma yapacak kadar da labubu sevmiyorum şahsen. Çok korkunç duruyor aynı zamanda. yüz dolara bu saç modelini yapacakmışız. Nasıl bir şeymiş bu? Oo. Bu nasıl bir aparatmış? Onu onun içinden geçiriyor. Aa, süper. Oha. E bu çok iyiymiş. İnanılmaz güzel duruyor. Bakar mısınız? Ya kesinlikle ben bu saç modelini yaptırmak istiyorum şu an ama düz saçımda olur anca bu. Kıvırcık saçımda hiçbir şekilde olmaz. O kurdele hiçbir şekilde kıvırcık saçta görünmez bu arada. Ama aparat neyse aşırı güzel yaptı saçı. Peki iki yüz dolara nasıl bir saç modeli yapacağız? İzlemedeyiz. Dünyanın en parlak saçlarını yapıyoruz arkadaşlar. Herhalde bu bir maske ve gerçekten saçların parlaklığına bakar mısın? Ya bu nasıl olabilir ya? İnanılmaz yapay durmuyor mu? Nasıl olabilir gerçekten? Bayağı sağlıklı bu arada. Ay, bu saçları istedim ben. Ak- resmen akışkan bir saç bu ya.
Peki üç yüz dolara nasıl bir saç modeli yapabiliriz? Ay çok iyi. Ha, onu oradan geçirdin. Aa, döndürerek böyle, oha. E, bayağı iyi bu. Ne güzel ya. Uf. O saçın böyle o parlaklığı, ışıklığı beni benden alıyor ya. Bu arada işler giderek pahalılaşıyor arkadaşlar. Bakalım en sonunda ne göreceğiz. Gerçekten çok heyecanlı. Bu sefer yedi yüz dolarlık bir saç. Evet, saçımızın eski hali bu şekildeymiş. Diplerimiz gelmiş ve bayağı yıpranmış gibi görünüyor. Bakalım bu saç yedi yüz dolara neye dönüşecek? Hadi artık göster kendini. Tamam. Şu an balyaj falan mı atacağız? Tamam, alüminyum folyoları sardık ve şu an boyama işlemi yapacağız. Burada bir sürü renk var ama. Bunlar büyük ihtimal bakım şeyleri de. Aynı zamanda açıcı falan da olabilir. O renk nasıl bir şeymiş ya? Ay, yiyesim geldi ben o rengi. Karamel gibi. <gasps> Ay saç çok iyi oldu bu arada. Ne kadar güzel ve fresh duruyor. Biraz pahalı oldu ama çok iyi. Çok iyi saç. bin dolarlık bir saç dönüşümü geliyor sırada. Evet, ben bu tarz e, saç boyama köpüklerine bayılıyorum bu arada arkadaşlar. Tabii bu büyük ihtimal köpükten dolayı bu kadar pahalı. Ama köpüğü izlemek o kadar keyifli ki yani gerçekten bu abi sürekli yayın açsın ve biz izleyelim ya. Şuna bak. Of. Bence değdi. Bence o paraya değdi. Gerçekten çok iyi çünkü. bin iki yüz dolara tek boynuzlu at saçı yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak gerçekten. My Little Pony sensin. O kadar güzel ki o saç. <gasps> Bayılmak üzereyim. Gerçekten çok iyi. Ya mesela bu abla gelsin, ben saçlarını her gün örerim. Diğer modelleri de yaparım tabii bildiğim kadarıyla. Ama bu saçlara dokunmak beni o kadar iyi hissettirir ki, o kadar rahatlatır ki süper görünüyor. bin beş yüz dolara bu saç modelini yapacağız şu an. İnanamıyorum. Ay resmen Minnie Mouse'a benzemiyor mu? Minnie Mouse'un böyle bir saç modeli yok muydu? Gerçekten söyleyin bana. Çok iyi olmuş. Nasıl yaptın bunu? Of, resmen peruk gibi al tak ya. iki bin dolara bir saç dönüşümü geliyor. Evet. Bu tarz geçişli saçlara ben bayılıyorum. Yani bakar mısınız? Pembe ama aralarda böyle morluklar, siyahlıklar var ya, bayılıyorum. Özellikle o siyahın o diğer renklerle uyumu mükemmel ya. İşler çığırından çıkıyor. üç bin dolara arkadaşlar bu saç modelinin maliyeti. İnanabiliyor musunuz? Bakalım ne yapacak şu an. Şapka yapacak değil mi o saçlardan? O kadar iyi ki ben bu tarz şapkalara bayılıyorum bu arada. Ay o saç nasıl öyle smooth bir şekilde durabiliyor ya? Aa, bu nasıl bir saç spreyiymiş mesela? Abi bu nasıl olabilir ya? Abla ben sana bayıldım. Sen bu dönemde yaşama, yaşamıyorsun zaten. Şu hale bak. Sanırım bu saç modelinin maliyeti üç bin beş yüz dolar arkadaşlar ve sanki şu an saçlarında ışıltılar vermiş gibi. Hatta bir markaya bile benziyor.
Aa, böyle bir şey. Yani bilmiyorum, üç bin beş yüz dolara bu saçı yaptırmazdım herhalde ya. Ne gerek var ki? Ama biraz tuhaf geldi. Ama bayağı punk saçı bu, evet. Ablanın tarzına aşırı uyduğu için üç bin beş yüz verilebilir ama ben verir miydim? No. Geldi benim güzeller güzeli Atife Kabir ablam. Bu saçın maliyeti beş bin dolarmış arkadaşlar. Gerçekten sana her para değer ablam ya. O kadar iyi yapıyor ki bu saç modellerini, bayılıyorum ya. Şuna bakın, şapka yaptı ya. <laughs> Saçtan şapka da mı yapılırmış? İnanılmaz bir şey. A K, A K modeli mi? Ne bu? Acaba bu saçın maliyeti ne kadar? O bayağı pahalı bence. Çünkü saç neye dönüşmüş? Şu an bu saç değil de sanki bir şey eklemişler gibi, saman eklemişler gibi ya. Nasıl ya? Oha! Arı kovanı gibi bir şey bu. İnanamıyorum. Peki yedi bin dolara bu saç modeli oluyor arkadaşlar, inanamıyorum. yedi bin dolar vereceğim ve e, suratım olmayacak. <laughs> Bu nasıl bir şey oldu ya? Ay ama bu çok iyi ya. Bakar mısınız? Terlik yapıyor resmen kafada. <laughs> Kafamda terlik taşımak istemem ama. Ama bu abi benim biraz sinirimi bozdu arkadaşlar. Yani o kızı orada göremiyorum ya, ben biraz böyle gerildim. Anksiyetem arttı ya. <laughs> Gerçekten. Saçının bir kare gibi görünmesini kim ister diye düşünüyorum aynı zamanda. Buna da o kadar para vermem. Kare gibi görünecek saçım ama ben bir sürü para vereceğim ha. Bak buna okey. Mesela şapkaya okey. Şapka yaparım. Hem de kovboy şapkasına benziyor biraz. Gayet iyi olmuş. Evet, senin saçına ne yapacağız? Oo, o nasıl bir şeymiş öyle? Balık mı bu? Kirpi mi? Ay bu ne ya? Bu ne ya? Yani gerçekten bir yanda kare var, bir yanda bu var. Tabii ki de bunu tercih ederim. on saat boyunca yapılan bir saç modeli ve bu saç modelinin fiyatı dokuz bin dolar. Evet, çünkü sanırım bir hasır şapka yapıyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Bu nedir? Hayır, çiçek koydu bir de saksı gerçekten. Şuna bakar mısınız? Kesinlikle bu saç modeline verilir abi. Kim yapabilir ki bunu? Atife Kabir ablam dışında. Mesela bu saçın yapımı da on bin dolar bu arada arkadaşlar. Şu an ne yapacağız peki? Evet. Aa, ne alaka? Dondurma külahı gibi bir şey mi? Özellikle ya şu saçı iki yandan örüyor ya. Oha. Fes mi yaptı ya? <laughs> Vallahi fes oldu, inanamıyorum şu an. Hayır. Ne oluyor biliyor musunuz? Pisa Kulesi. Pisa Kulesi oluyor arkadaşlar. Saçtan bir Pisa Kulesi. İnanabiliyor musunuz buna? Saça bunu yapmayı bırakın, ben Pisa Kulesi'nin resmini bile çizemem arkadaşlar. Ve şu an ışıklandırması bile var.
İnanılmaz bir şey. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte en ucuzdan en pahalıya saç dönüşümlerine baktık. Gerçekten hepsi inanılmaz güzeldi ve hepsini şu an kendime yapasım var. Ama tabii ki de böyle bir yeteneğim bulunmamakta. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve sen hangi saç modelini yapmak isterdin? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.